Kapanmış kilitli savunmalara karşı hangi üçgenleri kuracağını, o meşhur üçgenlerinden bahsediyorum. Açıkçası ben de merak ediyorum. Ondan sadece hızlı futbol oyunu ya da ondan sadece kontrollü futbol, pas odaklı bir futbol beklememek lazım. O her ikisini de eldeki malzemeye, rakibe göre, iklim şartlarına göre ortaya koyabilen bir taktisyen. Kuşkusuz Lucien Favre'den bahsediyoruz. Sevgili Fenerbahçeliler, bugün Fenerbahçe'ye en yakın teknik direktör kim diye sorduğunuzda bizden alacağınız cevap Alman olarak bilinen ama evet Alman ekolünün bir temsilcisi olan altmış üç yaşındaki İsviçreli teknik direktör Lucien Favre. Ben Ahmet Konanç. Sansürsüz Futbol'a, transfer köşesine hoş geldiniz. İlk videomuzda Lucien Favre odaklı başlıyoruz. Sevgili dostlar, Fenerbahçe'nin tabii ki en büyük önceliği teknik direktörünü bir an önce belirlemek. Bu süreçte birçok teknik adamın isminin geçmesinin bir sebebi var. Çünkü hakikaten Fenerbahçe yönetimi, Fenerbahçe'nin profesyonelleri ve Fenerbahçe'nin bu anlamda yetkilendirdiği isimler, kişiler çok fazla teknik direktörle görüştüler. Ama Sayın Başkan Ali Koç'un ikinci toplantısında, daha geniş kapsamlı toplantısında ifade ettiği gibi sadece yabancı isimlerle görüşüldü. Alman ekolü, Portekiz ekolü ifade edildi ama İtalyanlarla da görüşüldü, Fransız isimlerle de görüşüldü, İspanyol isimlerle de görüşüldü. Zaten başkan orada bu cümlesini arkasından toparladı ve biz Alman ekolü, Portekiz ekolü diyoruz ama bir İspanyol gelirse de şaşırmayın ifadesini kullandı. Bugün bu isimleri, bu ekolleri, bu tartışmayı artık bir kenara bırakmanın tam vakti, tam zamanı. Zira Fenerbahçe'de ibre, rota çok büyük bir oranda Lucien Favre'ye, İsviçreli teknik adama dönmüş durumda değerli dinleyenler. Tabii Fenerbahçe'nin başarısızlıkla geçen yılları içinde, ki diyeceksiniz ki ikinci olduğunda da Fenerbahçe başarısız mıydı? E kuşkusuz burası Fenerbahçe. Şampiyonluk yoksa başarısızlıktan rahatlıkla söz edilebilir. Bu söz konusu yıllarda Fenerbahçe'nin benim için en öne çıkan başarısızlığının nedenlerinden bir tanesi ön alanda o alışılagelmiş pas opsiyonlarını, hücum organizasyonlarını, pas üçgenlerini kuramamış olmasıydı. Fenerbahçe'de özellikle geçtiğimiz sezon birçok oyuncu ön alanda paslaşma noktasında topu ayağına alan oyuncular özelinde özellikle çok büyük sıkıntılar yaşamış ve bu ön alandaki bazı oyuncuların yaşadığı yalnızlıklar Fenerbahçe'nin hücum organizasyonlarının, hücum üretkenliğinin sorgulanmasına neden olmuştu. Neden biraz böyle teknik taktiksel meselelere girdim? Çünkü ben size Lucien Favre'yi çok derinden, inceden anlatmaya gayret edeceğim bu videoda. O zaman bir tarafıyla da Lucien Favre üzerindeki transfer çalışmasının boyutlarını konuşmanın yine vakti geldi. Fenerbahçe az önce ifade ettiğim gibi birçok teknik adamla görüştü ama Lucien Favre de karar kıldı. Fenerbahçe'nin gelecek hafta, önümüzdeki hafta içinde Lucien Favre ile yeniden yüz yüze bir görüşmesi var. Fenerbahçe'nin yetkilendirdiği isimler üzerinden yapılacak görüşmenin ardından son görüşmenin de Başkan Ali Koç'un da içinde bulunduğu masada bizzat yapılmasını bekliyorum. Lucien Favre Fenerbahçe'ye yüzde yüz oranda evet demiş değil ama prensipte bir anlaşmadan artık bahsedebiliriz. Önümüzdeki hafta yapılacak toplantıda Lucien Favre'nin talep edeceği transfer isimlerine, talep edeceği transfer bütçesine ilişkin bir çalışma olmasını da bekliyorum. Burada yine Sayın Başkan Ali Koç'un sizlere bir cümlesini hatırlatmak istiyorum. Başkan şu ifadeyi kullanmıştı. Belki bahsettiğimiz üst düzey teknik adamlarda, teknik adamlarda bütçe biraz yukarılara çıkacak ama biz bu riski alacağız demişti. Evet, risk kelimesini kullanmıştı. Tabii ki üst düzey bir teknik adam getirmek yüksek bütçeleri hem kendisi ve ekibi hem de talep edeceği transfer bütçesiyle alakalı yüksek oranlarda ciddi paraların harcanması demek. Bununla birlikte Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç'un biz bu riski alacağız dediğini, bu cümleyi de bir kez daha sizlere hatırlatmak istiyorum. Tabii Lucien Favre'yi anlatırken oynattığı futbolu sahada Fenerbahçe'de görmenin en önemli yolu bir an önce takımın başına gelmesi. Bolu kampında, Topuk Yaylası kampında ve ilk antrenman tabii ki Sancaktepe Can Bartu tesislerinde olacak. İlk antrenmanda sahada olmasıyla çok alakalı bir sistem, bir anlayış, bir düzen, bir tarz bekliyorsanız bu işin gecikilmiş tarafından başlanarak değil, en başından başlanarak ancak yapılacak bir şey. Bu arada tabii Fut, programımızın Sansürsüz Futbol'un transfer köşesinin etkileşimi sosyal medyada arttıkça takipçilerimizin bize gönderdiği mesajlar da hayli artıyor. O isimlerden bir tanesi Melik Şah bize çok güzel bir mesaj göndermiş. Hem de Lucien Favre ile ilgili sizden gelen bir mesaj olduğu için bunu da okumak istiyorum. Favre'nin özellikle Dortmund yıllarında oynatmış olduğu ofansif futbol ve topa hakim oynama bakış açısı Fenerbahçe taraftarını bizi kuşkusuz çok mutlu eder. Saha içinde ve saha dışında kolayca sistem değişikliğine giden, rakibini bayıltarak futbol oynamayı seven bir hocadır Lucien Favre. Başkanımız Ali Koç bu işi bitirmeli mesajını yollamış. Şimdi biraz olaya şu tarafıyla da bakmanın tam zamanı geldi. Lucien Favre'de eğer yüzde doksan dokuzluk kısmın kalan yüzde birlik kısmı da gerçekleşir ve Fenerbahçe'nin başına gelirse şunu göreceksiniz. Eldeki kadrodan belki gözden çıkarılmış, belki yönetim gözden çıkarmasa da taraftarın büyük çoğunluğunu soğuduğu, gözden çıkardığı bazı oyuncuların yeniden gerçek potansiyellerini göreceğiz. Bu isimlerden bir tanesi Frey olabilir. Bu isimlerden bir tanesi evet Mbamba Samatta olabilir. Samatta deyince eminim ki bazı taraftarların tepkisi belki şu ekrandan bize doğru geliyor ve o sesleri duyuyorum. Geçtiğimiz sezon kaçırdığı goller, şampiyonluğun, kaçan şampiyonluğun faturalarından bir tanesinin de Samatta'ya çıkmasını tabii ki mevcut kılıyor. Ama şunu ifade edeyim. Bugün Fenerbahçeli taraftarların büyük çoğunluğunun Vedat Muriç'in geri dönüşüne sıcak bakmasının nedeni Fenerbahçe'de bıraktığı o performans, o başarılı performans arşivi. Tıpkı Samatta'yı bugün Belçika'da birçok kulübün, eski kulübü Genk'in, yine aynı ligden Anderlecht'in, Kulüp Brugge'in istemesinin nedeni de Genk döneminde onu Premier Lig'e taşıyan harika performansı, o performans arşivi. Dolayısıyla Fenerbahçe'de eğer gerçekleşirse Favre transferinin eldeki gözden düşen bazı oyuncuların da performansını yukarı çekmesini bekliyorum. Biraz da Frey'den bahsetmek istiyorum. Buradan biraz Favre konusuna, evet biraz da yine Samatta konusuna bağlayabiliriz. Bunlar tabii ki benim fikrim. Eminim ki eleştirenler ya da destekleyecek olanlar da çıkacaktır. Frey bana göre Cenk Tosun'dan daha kötü bir golcü değil. Yanlış zamanda yanlış kadronun içinde oldu sadece. Bugün Frey'i Beşiktaş'a versen yine benim fikrim. Adeta havada kapacaklardır. Geçen sezon Belçika'da Michel Frey on yedi gol dört asist yaptı. Bunu da hatırlatmak isterim sizlere. Geçen sezon Fenerbahçe'nin kadrosunda Frey ve Zanka olsaydı, bu da benim fikrim, dört beş gol daha az yer, dört beş gol daha fazla atardı. Sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler, bu da ucu ucuna kaçan şampiyonluğun kaçmaması demek anlamına geliyor. Yeni sezonda Frey, Zanka, Samatta kalmalılar demiyorum ama eğer yerlerine birileri gelecekse, ki gelecek gibi görünüyor, net olarak daha üst seviyede olmalılar. Favre gelirse eldeki bütün futbolcuları kampta görmek isteyecektir. Eldeki kadrodan verim almayı bilen, o malzemeden bir yemek çıkartmayı bilen, nasıl oynatacağını iyi planlayabilecek bir teknik direktördür Lucien Favre. Frey ve Zanka, hatta başka sürpriz isimler Kalsın, Caner ve hatta Osayi bile eğer teklif varsa gidebilir diyebilir Lucien Favre. Eğer Lucien Favre gerçekleşirse Fenerbahçe'de transferde de çok ama çok ilginç dönemler bizi bekleyecektir. Bu arada eminim ki Lucien Favre ismini duyan birçok Fenerbahçeli futbolcu, belki ayrılmaya ikna olan, gönderilme teklifine evet yanıtı veren birçok futbolcu da belki kararını değiştirmiş ve kamp dönemini beklemeye koyulmuştur. Bu da benim Lucien Favre üzerindeki bir diğer düşüncem. Sevgili arkadaşlar, Lucien Favre döneminde Fenerbahçe'nin nasıl bir golcüsü olacak? Az önce Vedat Muriç'ten bahsettik, başka bir boyutuyla. Az önce Samatta'dan bahsettik, başka bir boyutuyla. Ama şunu ifade etmek istiyorum. Mesela Türk futbolunun, Türkiye Süper Ligi'nin golcü özelliğinde aranan birinci şart nedir? Topu tutabilmesi. Rakip stoperlerle göğüs göğüse, omuz omuza mücadeleyi yapabilmesi, sırtı dönük top aldığında topu ayağında tutarak arkadaşlarını rahatlatabilmesi. Mesela Beşiktaş şampiyonluk yolunda son haftalarda pek oynamasa da gidiş şekli itibariyle çok sert şekilde eleştirilse de Abubakar'ın sırtında, Abubakar'ın omuzlarında şampiyonluğa yürüdü. Yine Trabzonspor'un geçtiğimiz sezon başarılı olduğu süreçte aynı oyuncu özelliklerini, profili barındıran Sörloth'un omuzlarında yükseldiğini biliyoruz. Yine geçen sezon attığı on yedi golle çok başarılı olan ama başta hakem faciaları olmak üzere yaşadığı türlü sıkıntılarla ligden koparılan Fenerbahçe'nin en önemli silahı Vedat Muriç'ti. Fakat Lucien Favre kesinlikle başka bir sistemin adamı ve bu şekilde topu ayağında tutan, rakip stoperlerle omuz omuza boğuşacak derecede mücadeleye girecek oyuncuları, golcü profillerini değil, bambaşka profilleri tercih edebilir. Çünkü Lucien Favre'nin takımı savunmadan itibaren topla pasla çıkıp rakip sahaya yerleştiğinde de kolay kolay topu bırakmayan oyunlara, sistem özelliklerine sahip. Dolayısıyla pozisyona girdiğinde o son vuruşu net olarak yapabilecek, rakiple mücadele etmeye gerek duymadan kendisine yaratılan pozisyonlar içinde olabilecek ve o son dokunuşları yapabilecek bir golcü profilini de Fenerbahçe'de görebiliriz. İşte önümüzdeki hafta Fenerbahçe'de Lucien Favre'nin yapacağını beklediğimiz ikinci görüşmenin transferler üzerine, transfer planlaması üzerine olacak olmasının nedeni bu. Fenerbahçeliler, oyun asıl şimdi başlıyor. Fenerbahçeliler, heyecanlı günler şimdi başlıyor. Lucien Favre veya bir başka teknik direktör önümüzdeki hafta içinde büyük olasılıkla Favre olacak ve netleşecek. Arkasından da transfer planlamasıyla birlikte, transfer planlamasının sahaya inmesiyle birlikte isimleri artık daha net göreceğiz ve Fenerbahçe'nin gelecek sezonuna ilişkin daha net çıkarımlar yapabileceğiz. Bir sonraki videoda Fenerbahçe'nin muhtemel yüksek olasılıklı sağ ve sol beki başta olmak üzere artık isim isim, mevki mevki transferleri konuşacağız. Bir sonraki videoya pas attıktan sonra Ahmet Konanç'la transfer köşesini takip etmenizi sizlere tavsiye ederek Bu yayını, bu bölümü bitirelim. Buralarda olun. Çünkü biz buralardayız. Devam ediyoruz.